Evet arkadaşlar, şöyle canlı yayınlarla ilgili ufak bir bildirimde, duyuruda bulunmak istiyorum. Bildiğiniz üzere normalde canlı yayınları YouTube'dan yapıyordum. E, ama son zamanlarda Twitch'e de ayrı bir şekilde ağırlık vermeye başladım. E, çünkü e, bildiğiniz üzere YouTube'da yaptığım yayınları birazcık daha odaklı, birazcık daha üzerine düşünülmüş yayınlar yapmaya çalışıyorum. İşte ne bileyim, e, bir şeyler konuşuyoruz, oyun konuşuyoruz, e, etkinlik izliyoruz, ilk izlenim yapıyoruz. Bu tarz e, yayınları YouTube'dan yapıyoruz ama sürekli yayın yapma isteği bulunduğu için e, içimde bunu YouTube'dan yapamıyorum çünkü e, YouTube'da yirmi bin aboneye ulaşacağız neredeyse ve bir e, yayın açtığımda yirmi bin kişiye de bildirim gidiyor ve yirmi bin kişiden sadece e, on on beş kişi geliyor. Boşu boşuna yirmi bin kişiye bildirim gitmiş oluyor. Ben bu tarz chill demek istedim. Hani daha oyun bitirme odaklı, muhabbet odaklı, e, sadece oyuna odaklandığım yayınlarımı e, Twitch kanalımdan yapıyorum son zamanlarda. İki gün oldu. Mesela özellikle oyun bitirme yayınlarımız çok olacak. Halo Reach'e şu anda başladık mesela. İlk üç gün, e, ilk üç saatini oynadık. YouTube'da da ileriki zamanlarda yayınlanacak. E, şu anda sadece dört K yüz yirmi F P S abonelerine açık. E, seri bittikten sonra yayınlamayı düşünüyorum. Mesela dün e, The Crew oynamıştık Ata ile beraber. Bugün de bir yayınımız olacak dört ile beş arasında. Bakın ayrıca yanımızda kim var?
Yeah.
O Keanu Reeves de burada. Keanu Reeves'i de yayınlarımızda görebilirsiniz. Twitch'e bekliyorum. Linkimiz aşağıda. Hemen bakabilirsiniz. Takibi alın, yayınlara gelin. Sohbet, muhabbet güzel, hoş. Yani daha uzun yayınlar, daha e, chill yayınlar için kalitenin adresi. Böyle, böyle gidecek gidecek reklama döndü duyuru videosu. E, YouTube'daki yayınları tamamen kaldırmıyorum ama merak etmeyin. YouTube'dan da yayınlarımız devam edecek. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.